If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi oto eşleşme ile win alma challenge yapıyorum. Yani rastgele takım ile win alma challenge yapıyorum arkadaşlar. Bakalım bu challenge'ı e, yerine getirebilecek miyiz? Başarabilecek miyiz? Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar takımın hiçbirini tanımıyorum. Takımın hiçbirini tanımıyorum. Direkt rastgele takım yani. Hadi bakalım. Bu arada dört numaranın yanı dolu. Takım arkadaşlarımdan ayrı oynamayacağım arkadaşlar win almak için. Bakalım win alabilecek miyiz? Önemli olan o. Tamam gitti o, gitti gitti, bitir bitir. dört numara. Bu arada arkadaşlar takım iletişimsiz, hiç kimse mikrofonu açmıyor. O yüzden birazcık win almamız zor. Çünkü konuşmayarak nasıl win alacağız? Bu da var. Şu molotof ver de şu adamı yakayım. Oo, dans et benimle. Come on. Adamla aynı anda zıpladık. <laughs> Ama alan tabii ki de şanslı gaming. Bu arada arkadaşlar umarım videomdan keyif alırsınız. Eğer alırsanız da her videoda dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Bu arada arkadaşlar bunu da belirteyim. yüz, videolarımız genellikle yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli civarları izleniyor. Ama sadece yirmi beş kişi like atıyor. Lütfen bunu öneme alıp e, like atmayı unutmayalım. Bu arada hedefimiz iki yüz abone. iki yüz abone de yapacağımıza ben inanıyorum. Önünde adam var gibi. Yok gibi. Bilmiyorum. Önünde bomba patladı. Şurada galiba veya şurada. Biz hariç sekiz kişi var. Bu arada takım beraber oynuyor. Bu, bu güzel bak. Bunu beğendim. Normalde bilirsiniz herkesin başına gelir. Oto eşleşmeyle giren e, gençlerin, gençlerin diyorum, insanların pişmanlığı ayrı oynamaları. Selamünaleyküm. Bravo takım. Bak beraber oynayınca güzel işler çıkartıyoruz. Eğer bir numara yetişmeseydim galiba benim bu vurduğum adam bu bir numarayı vururdu. Ama yetiştim. O yüzden sorun yok. E, altı kişi kaldı. altı kişi. Güzel. altı kişi. Bu altı kişiyi de alırsak arkadaşlar etkinlik alanı bizim. Pırıl pırıl yapacağız burayı şimdi. Hiç merak etmeyin. Şu altı x'i Scarlet'i hazır e, ayarlayalım da hazırda dursun. Çok güzel. Takım beraber oynuyor. Güzel.
dört numaranın olduğu taraflarda adam var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Şu takım, şu kozmik kaykayat. Geldim dört numara, geldim geldim geldim. Bas gaza. Ananı, adam elinde pompalı var. Pompalı var. Pompalı var, pompalı pompalı. Bir şey yapamam ki arkadaşlar. Pompalı var işte, bu yüzden bu kadar kıstım. Bravo dört numara. Adamsın. Benim adamsın. Helal. Bu arada arkadaşlar dört numara bu pompalı adamı alamazdı ama e, canını ben azalttığım için aldı. Yoksa dört numara da gidiyordu. Bravo takım, bravo. Bu arada çok iyiyiz. Biz hariç bir kişi kaldı. Birisi mi atladı? Neyse bana M dört lazım. M dört ver bana oyun. Evet, bir, biz hariç bir kişi kaldı. O da büyük bir ihtimalle bot. Neyse bizim takım gelmeden loot'a koşayım diyeceğim. Kaç saniyesi var? sıfır nokta sıfır, çok iyi. Evet birazcık sinsilik yapıyorum ama olsun. Benim, ben sadece P doksan almak istiyorum. Diğerlerini bizim, benim takım alsın. Bu arada bu yeni animasyonu nasıl buldunuz? Bunu da yorumlara yazın. Bu arada şu olay, mouse'umla gösteriyorum. Şu olay panda olayına çok benziyor. Neyse boş ver panda işini. Ben şu P doksan alayım. Şu M G'ye de info vereyim. Tamam, gelen alsın abi. dört x at, altı x atma. Mermileri at. altı x ayarladık zaten Scar'a. Çok iyi. Bir M dört de bulsaydım. Neyse bizim takımı çağırayım. Gelsin. Gelin. Burada alın beyler loot'u. Gerçi size kalmış bir şey de neyse. M dört bulamadım, neyse Scar da iyidir. Ama Scar birazcık fazla te tepiyor M dört ve A U G'a göre. O yüzden A U G'a geçtim. A U G'a da aynı şekilde altı x'imi ayarladım. Lazeri çektim. Mükemmeliz. Buraya da drop düşmüş. Ben diyorum bizim takım niye gelmiyor? Buna da bakayım. Ne yapacak? Bir şey mi olacak? Bakmışlar. Neyse sıkıntı yok. Bölgeyi pırıl pırıl yaptık. Sadece e, biz varız. Başka hiç kimse yok. dört numara gerçi e, ayrılmış ama sorun değil. Biz hariç de yirmi kişi var. Burada adam var mı? Yok. İleriden ateş sesleri duydum. Şimdi oraya gideceğim. Ama ilk önce bir uzatılmış şarjör bulayım şey avuga. Ondan sonra basayım. Diyeceğim önünde çatışma çıktı. Boş ver uzatılmış şarjörü. Hadi bakalım çatışma başlıyor. Nerede adamlar? Araba var.
Ne diyeyim? <laughs> Heyecandan konuşamadım diyecektim. Adam ben ya ben adamı bizim takım arkadaşı zannettim. Ya kaldırın beyler beni ya.
Don't give up.
Bu ben çok salakça bir hareket yaptım ha.
Your teammates can still recall you.
Ya beni kaldırın, beni kaldırın ya. Lootuma bakmayın. Gerçi lootla alakalı adam bravo. Ya benim lootuma bakmışlar bile. Neyse sorun yok. Şu kaldırma süresi bitmeden beni kaldırsınlar. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Vallahi iki numara helal olsun. Ya bravo. İki numara da ucuz yırttı. Kaldır artık yalnız. Süre bitecek şimdi o. Kaldır kaldır beni. Beni kaldır beni. İki numara beni kaldır beni. Ya kaldırsana. Lan iki numara nereye gidiyorsun? Ha o kaldırmaya gidiyor. Çok pardon. Çok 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 çok, çok pardon. Yalnız orası alan dışı kaldı ama neyse. Beyler dalga mı geçiyorsunuz? Ha bir, bir numara çağırmış. Bir, hem pardon arkadaşlar, benim duymam kapalı olduğu için kaldırma sesini duymamışım. Bu arada ben lootumu, lootumu alayım ya. Bu sıfır loot'ta hiçbir şey yapamam. O yüzden ben lootumu alacağım arkadaşlar, kendi lootumu. Loot mu kalmış? Ne var ne yok sömürmüşler. Loot loot kalmamış ki. Kim ne ara aldıysa o kadar çatışmanın içinden büyük başarı yapmış. Neyse. Bulut idare edeceğiz diyeceğim. dört kişi kalmış zaten. Yani oyunun sonuna gelmişiz. O yüzden çok loot, e, loot, loot detayına girmeyeceğim. Şu altı x'imizi ayarlayalım. Tamam. Çok iyi. Bak abi gene arkalanırık. Allah'ım o, o oyunda çok arkalanma şeyi var arkadaşlar. Birisi arkamdan sıktı ama kim gördüm. Şimdi sprey nasıl atılır? İzleyin. Göstermiyor ama. Nasıl sprey atacağım göstermiyor ki. Artık. Ya neyse şu challenge'ı tamamlayalım, bir win'imizi alalım da çok da önemli değil gerisi. Yalnız şu evdeki adam duruyor, onu söyleyeyim. İki numaraya sıkan adamı göremiyorum. Oo, dört numara gitti. Geliyoruz. Hadi hadi bin. Pompalısı var. Kaç. Kaç kaç kaç. Ben hiç riske girmem arkadaşlar. Pompalıyla şimdi yakın mesafeyle tek atar. Gördüm seni. Bitireceğim seni.
Bitti. Asistimiz oldu bu arada. Oyunun sonuna gelmişiz. Bir kişi kalmış ama ben gene bir dört numarayı çağırayım. Ne olur ne olmaz. İki numara ödümü kopardın. Nerede adam? Oğlum hayalete mi sıkıyorsun? Adam nerede? Bu arada hiç e, şey info yok. Yani nereye kaçıyor? Nereye? Nereye? Bizim takım Allah etme sürüyle gidiyor. Bravo. Bravo takım. Bu arada arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hedef iki yüz abone. Hadi bakalım, size inanıyorum, bunu yapacağız. Ve challenge'ımızı da tamamladık. Evet arkadaşlar, challenge'ımızı başarılı bir şekilde tamamladık. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Eğer aldıysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Bu tarz videolar için de yoruma bu tarz videoların devamı gelsin yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.